Tanjant dört x yirmi dört bölü yediye eşit ise bir dik üçgen çizildiğinde dört x açısı yirmi dört, yedi, o halde bu kenar yirmi beş olacaktır. Bu uzunluk yirmi beş birim uzatıldığında burada bir ikizkenar üçgen oluşturulacaktır. Bu ikizkenar üçgenin bir açısı iki x, diğer açısı da iki x'tir. O halde yeni hipotenüsümüzün uzunluğu kırk birim olarak bulunur. Yine buradan kırk birim uzatılıp birleştirildiğinde yeni oluşan ikizkenar üçgenin bir açısı x derece olacaktır. O halde tanjant x'in değeri karşı yirmi dört bölü komşu yetmiş iki. Buradan değer bir bölü üç olarak bulunur. Cevap A seçeneğidir.